Bir, buna engel olur. İki, adam küme düşüyor. Beş gol yerse son maçta. Çıkmadı sahaya. üç sıfır mağlup. Ligde kaldı.
Evet.
Dolayısıyla federasyon da bu konuda
Olmayacak şeyler değil bunlar bu arada.
değil.
Yaşanabilir yani.
Bir başka bir şey söyleyeyim. Sakıncalarını söylüyorum. Federasyon da bunları ilettim. Buradan da iletiyorum. Üzerine mutlaka çalışacaklardır. İki takım aynı anda sahaya çıkamıyoruz. Kim hükmen galip olacak? Ne olacak? İki takım aynı anda sahaya çıkamıyoruz. Ve bizim iki takım aynı anda sıfır çekmemiz başka bir takımı ligde bırakıyorsa son hafta. Bizim de bunda bir riskimiz yoksa. Bizim de, ben şeytanın avukatlığını yapıyorum. Ben çünkü bu ülkede kırk yılda iki yüz otuz beş tane şike inceledim. iki yüz otuz beş tane. Vazgeç, teşviği meşviği falan filan geçtim bırak. Ben normal şeyden bahsediyorum. Denk geldik biz Kerem'in takımıyla benim takımım son maçta beraber oynuyoruz. Covid'den sahaya çıkamıyoruz. Denk geldi. Ama bizim ikimizin de sıfır çekmesi halinde ligde kalacak bir takım var. Diğer takımlar ne düşünür bizim hakkımızda? Ne düşünür? Dolayısıyla üç tane ciddi çekince koyuyorum. Bir, hükmen mağlubiyetin adını koymamaları lazım. Üç puanı ver, avarajına karışma. İki, şu açıklamayı çok net yapması lazım. Özel şartlarda demin anlattığım gibi. Rakibine zarar vermek için. Rakibini üç sıfırda bırakmak için. Kendini üç sıfırla koruma altına almak için gerekli maçlar, e, maçlarda kararı Federasyon Yönetim Kurulu verir demelisin. Üç, iki takım da sahaya çıkmazsa ikisi de hükmen mağlup demelisin. Asıl tehlike avaraj sistemindedir. İş oraya kalırsa kıyamet kopar. İşin hükmen tarafını konuşurken bu tarafını mutlaka mutlaka konuşmalı, madde madde yazmalıyız. Söyle.
Tam tersten bir örnek de ben vereyim.
Ver tabii ki.
Son hafta benim takımım şampiyonluğa gidiyor. Senin takımın yine şampiyonluk yarışında. Ben hükmen kazanıyorum ama benim averaja ihtiyacım var.
Tamam.
Averaj yok sizin sistemde.
E ben de onu söylüyorum size sana. Tamam, ben de onu söylüyorum. Senin beş sıfıra ihtiyacın var. Bana da galibiyet yetiyor.
O büyük sıkıntı.
Benim bana da galibiyet yetiyor. Sen beni hiç dinlememişsin.
Yok. Tam tersi de sıkıntı, bu da sıkıntı.
Ben onu söyledim. Galatasaray'sın sen X, ben de Beşiktaş'ım. Bana galibiyet yetiyor. Sana beş sıfır lazım. Adını üç sıfır diye koyarsan ya da bir sıfır diye koyarsan adam sahaya çıkmadı, ne yapacak Galatasaray? O istisnaların Federasyon Yönetim Kurulu tarafından karara bağlanacağını, onun da sakıncaları var. Ya da bir tek o şartlarda maçların ertelenebileceğini, yani düşme kalma haftasında çok net şekilde bu anlattığımız ekstern örneklerle, yani spesifik olaylarda erteleme yapılabileceğini Şey altına almak lazım kesinlikle. Bir de işin şu,
O da büyük bir problem. Misal son hafta diyoruz. Sondan beş hafta önce bir takım belki de orada aldığı hükmen yenilgiyle küme düşecek. Ya da birisi kümede kalacak. Yani bir şekilde bir karar alınıp bunun arkasında durulmalı ve uygulanmalı.
tamam ama o kararı alırken
Yani orada esneklik olma ihtimali bence sıfır.
şöyle var. Adını üç sıfır diye koymaz. Hükmen üç sıfır diye bir şey yok. Dünyada da böyle bir şey yok. Bakma üç sıfır şuradan kalmıştır akıllarda. Maçlar üç sıfırdan az skorlaysa üç sıfır hükmen değildir. Aksi halde bütün kurallar şöyle der. Kararı federasyon bırakır. Örneğin sen beş sıfır öndesin. Hükmen üç sıfır galibiyet olur mu? Adam sağdan çekilmiş.
Olmaz.
Olmaz. O üç sıfırın adı var diye ben söylüyorum. Adını koymamak lazım. Hükmen mağlupsun. Avarajın etkisi yok. Artısı eksisi yok. Ama istisnasını diyeceksin ki e, federasyon şaibe gördüğü takdirde maçları erteleme hakkına sahiptir diyeceksin. İstisnayı koyacaksın. İstisnalar kaideyi bozmaz. Genel kaideleri aynen uygulayacaksın. Şimdi biz çok uç örnekler vardık. İnsanlar der ki bunlar olur mu? Hepsi olabilir.
Yaşanabilir tabii. Açık ihtimaller.
Hepsi olabilir. Ya ben bir gün programa çıkacağız. İşte Gülcan'la Levent'le oturuyoruz. Böyle topu gösterdim. Ayakkabıyı sana atsam dedim, ayağına çarpsa, topa çarpsa penaltı olur biliyor musun dedim. Bir saat sonra maç başladı. Aynı şeyi Donk yaptı maçta ya Kasımpaşa'da. Yani biz sanki içimizde doğmuş gibi. Donk maçta yaptı yani.
Evet.
Şimdi şu var, olmayacak diye bir şeye bakamazsan futbola. Olacağını düşün. Top patlar mı diye vurdu. Patlar. Ne, ne karar vereceksin? Hakem atışı. Onu söyle baştan. Söylemiş adam. Kaç defa top patlar futbolda? Ama kitaba koymuş. Anladın mı? Ben onu söylüyorum. Sen kitaba koy. Bu lazım olur olmaz. Sen şunu koy. De ki bir, avaraj sistemine dahil değildir kardeşim. Avarajı direkt etkileyecek şaibeli konularda federasyon maçın sonucunu istediği şekilde tayin edebilir de. Üç, benzer şekillerde maçı erteleyebilir de. Kitaba koy. Gerek kalmayabilir. Dediğim gibi. Top patlar mı? Patlar belki. Adam kitaba koymuş. Ben patladığını hiç görmedim. Maç sırasında. Vurdun çatala gitti patladı. Görmedim. Ama olacak olabilir.
Ben gördüm galiba.
Dünyanın bazı yerlerinde olmuş ki kitaba girmiş.
Evet.
Kitaba girmiş zaten. Adam diyor ki kitapta. Bak ilginç bir şey anlatıyorum. Gençler özellikle dinlesin. Galatasaray Beşiktaş maç yapıyor. Tamam. Beşiktaş bir gol attı. Geldi kulübede seviniyorlar kulübede.
Kulübeden bir oyuncu takıma karıştı. Böyle bir şey olmaz ama olmuş demek ki kitaba girmiş. Takıma karıştı, hakem fark etmedi. Yani demeyelim şunu, var varken olmaz da var yok.
Sahada bir kişi fazla.
Bir kişi fazla fark etmedi hakem. Maç başladı. O fazla olan kişi bir de gol attı. Maç oynanıyor. Hakem santrayı yaptı. Maç gol attı ya, santra yaptı. Maç başladı. Dördüncü hakem yardımcı dedi ki ya hocam sahada bunlar bir kişi fazla, golü de o fazla olan adam atlayacak. Hakemin yapabileceği bir şey yok. Oyuncu dışarı, gol geçerli. Bunu kitaba yazmış adam. Kaç defa olur bu? Benim anlattığım da belki hiç olmaz. Belki milyonda bir olur. Ama sen kitaba yazacaksın ki olduğu zaman kimsenin söyleyecek lafı kalmaz.
Ya da sahadaki yabancı bir nesneye çarpıp